Orada ne var? Üçüncü mebhasta Ahmet abi milliyetçilik bahsi var değil mi?
Milliyetçilik bahsi var.
Demek ki milliyetçilik bahsinde ya o zaman demek ki o hisle, damarla çok gidenler olduğu için onlara demek neşredilmesini uygun görmemiş yani. Hususi kalsın demiş Abdülmecid abi. Üstad Hazretleri de madem bir hakikat var, evet müsbet milliyet var, milliyetçilik var, menfi milliyetçilik var. Menfi milliyetçilik şiddetle de yapılmış, reddedilmiş. Ama müsbet milliyetin bir yeri var. Esasatın önüne geçmemek şartıyla bizdeki demek bazı bağları daha da perçinleşmeye yapar, vesile olur. Allah'ın bir, Rabbimiz bir değil mi? Cenab-ı Hak Esma sadece birlikler. Daha sonra dinimizin getirdiği birlikler. Demek bu kadar birlikler içerisinde aynı milletten olmak, aynı memleketten olmak, aynı köyden, aynı akrabadan, kabileden, kavimden olmak bizim binlerce birlik bağına ne yapar? Artı olarak birlik bağları getirir. Bunda bir sıkıntı yok. Ama onu öbür bağların önüne geçirip de milliyetçilik bağından dolayı aynı milletten olmayan diğerlerine demek düşmanlık besleme derecesine getirirse, diğer bağları kırarsa, bozarsa bunu bahane gösterip de o zaman bu Kur'an demek nehyettiği milliyetçiliğin içerisine girmiş oluyor. Dolayısıyla o zaman için demek ki ırkçılık tabir ettiğimiz menfi milliyetçilikle hareket edenlerin nazarına demek vermemek için Abdülmecid abi bu Risale'nin hususi kalmasını demek istemiş. Ama Üstad Hazretleri bir hakikatse hakikatin ketmedilmesine razı değil. Ona lüzumsuz ihtiyat diyor. İhtiyat ne zaman vardır? Kendisine zarar gelmemesi için değil. Ya dinin hakikattan zarar gelmemesi için ihtiyat edilir. Ya ihtiyat edeyim de ama benim başıma bir zahmet gelmesin, bir meşakkat çekmeyeyim, sıkıntı görmeyeyim. Bunun için ihtiyat edilmez. Bu hakikate mani olur mu, zarar gelir mi? O zaman demek ki ihtiyat edilir. İşte kendi de çekeceği zahmetler değil, o hakikati demek ki istifade edecekler var. Onu demek ki neşre mani olmaması lazım diyor. Onun için Üstadımız o ihtiyat anlayışını lüzumsuz olarak söylüyor. Bazıları ihtiyat diye hizmeti terk etmişler. İhtiyat diye ibadeti terk edenler olmuş, takvayı terk edenler olmuş. Demek bunların hepsi ne oluyor? İhtiyatın yanlış anlaşılması oluyor. İhtiyatı hiç tabi olmayanlar, hiç ihtiyat etmeyenler var, tedbir almayanlar var. Bu yanlış. İhtiyatsızlık yani. Hiç ihtiyat nazar almıyor. Tedbir almak lazım diyor. Hakikate zarar gelmemesi için. Bir de ihtiyat diye hizmeti terk edenler oluyor. Bu da yanlış. Biri ifrat, biri tefrit.
İstanbul'da kitapların basıldığı matbaayı tespit etmiş emniyet o zaman. Şimdi az önce ifade ettiniz ya, ihtiyat terk etmek değil, tedbir almaktır yani. Şimdi kitaplar basılacak, ihtiyaç var.
Kapıdan gelip giden olmuyor. Kapıyı kapatmışlar. Yani ama pencereden iş faaliyet devam ediyor. Onlar şimdi uzaktan bakıyorlar. Gelen giden yok. Demek ki bunlar vazgeçtiler diyor. Halbuki <laughs> pencereden basılıyor, kolleniyor, gönderiliyor mesela.
Bu ihtiyat olmuş oluyor.
Evet.
Pencereye girip çıkmalara.
Mesela Tahir abiye gelmişler. Abi sıkı yönetim ilan edildi demişler. O zaman demiş şey yapalım. Dersleri çoğaltalım demiş. Ama yerler değiştirelim demiş yani. Hatta 8 yerde ders yapmış. Abi bir hafta 7 gün demişler de. <laughs> Hani 8 defa ders yapalım diyor bir haftada. Öyle. Ama hatta ev sahibi de o devamlı ders yapılan yer bir el oluyor ya, o da derse gelmemiş. İşte kapıyı çalıyorlar. Diyor işte arayacağız. Geliyor da hiç kimse bulamıyor, gidiyor yani. Yani terk yok ama tedbir alınıyor.
Tedbir almak var. Hulusi abi de Abdülmecid abinin lüzumsuz ihtiyatını onası ne yapmış? Lüzumsuz görmüş. Onun demek ki ihtiyat anlayışını lüzumsuz görmüş. Onun ziyade emretmesi demek ki ziyadesine ziyade görmüş. <laughs> O da üstadı sevindiriyor. Çekinmemiş, korkmamış hakikaten neşri noktasında. Üstadı ne yapıyor? Sevindirmiş o da. Şimdi İbrahim Aleyhisselam onlar diyor Allah'a şirk koşarlarken diyor korkmuyorlar. Değil mi? Biz niçin korkacağız yani?
Değil mi yani?
Yani ihtiyaç diye, tedbir diye korkup da niye hizmetten vazgeçeceğiz? Zaten İbrahim Aleyhisselam ittiba etmekle mükellefiz. Hakkın neşrinde demek ki korkmamak lazım diyor. Onlar Allah'a şirk koşmaktan korkmuyorlar. O zaman bizim korkumuz ne olur? Manasız olur. Onlar kadar olamamış oluruz yani.
Değil mi? Onlar cehenneme doğru şevkle gidiyorlar.
Evet. Korkmuyor.
Korkmuyorlar.
Baş muavin vardı. O barhaların arkasında geziyor nöbetçi. Ben de geziyorum. Başımda da takke var. O dönemlerde 82-83 falan. Bu ne be ayıp ben diyor. Öğretmen olacağım ya. Şu başından bakalım falan. Dedim ya. Sen dedim kafana dedim Fransız şapkasını koymuşsun dedim. Osmanlı takkesini vermiyorsun dedim ya. Ben sana ayıp diyeceğim dedim. Sen bana ayıp diyorsun dedim. Böyle deyince bir aptallaştı böyle. Ya senin dedim onun nesi var dedim ya. Fransızın şapkası o ya falan dedim. Bu dedim Osmanlı'nın bizim falan dedi. Hiçbir şey demedim.
Evet. Onlar şapka giymekten korkmuyor diyor ama ben takke giymekten niye korkuyorum?
Ben niye takkeden korkayım yani? Hem o beni suçluyor, ben onu suçladım.
Evet Ersin abi.
Saniyen, bana karşı umumen dost bir şehir ahalisinden bir müftü, sathi bir nazar ile vahi bazı tenkidatı 10. sözün teferruat kısmına etmiş diye Abdülmecid yazıyor. Abdülmecid'in ona verdiği cevaplar iki yer müstesna mütebakisi kafidir. Fakat iki yerde o da o zatın sathi sualine sathi olarak cevap vermiş. Birincisi, o zat demiş ki, 10. sözün hakikatları münkirlere karşı değil. Çünkü sıfat ve esma ilahiye bina edilmiş. Abdülmecid cevabında diyor ki, münkirleri hakikatlardan evvelki dört işaretle imana getirmiş, ikrar ettirmiş, sonra hakikatları dinlettiriyor mealinde cevap vermiş. Hakiki cevabı şudur ki, her bir hakikat üç şeyi birden ispat ediyor. Hem vacib-ül vücudun vücudunu, hem esma ve sıfatını, sonra haşrı onlara bina edip ispat ediyor. En muannit münkirden ta en halis bir mümine kadar herkes her hakikattan hissesini alabilir. Çünkü hakikatlarda mevcudata, asara nazarı çeviriyor. Der ki, bunlarda muntazam ef'al var, muntazam fiil ise failsiz olmaz. Öyleyse bir faili var. İntizam ve mizan ile o fail iş gördüğü için hakim ve adil olmak lazım gelir. İntizam ve mizan ile o fail iş gördüğü için hakim ve adil olmak lazım gelir. Madem hakimdir, abes işleri yapmaz. Madem adaletle iş görüyor, hukukları zayi etmez. Öyleyse bir mecmai ekber, bir mahkeme-i kübra olacak. İşte hakikatlar bu tarzda işe girişmişler. Mücmel olduğu için üç davayı birden ispat ediyorlar. Sathi nazar fark edemiyor. Zaten o mücmel hakikatlerin her birisi başka risaleler ve sözlerde kemal-i izah ile tafsil edilmiş. Abdülmecid'in ikinci nakıs cevabı şudur ki, o zatın yanlış sualine mümaşat edip yanlışını kabul ettiği için yanlış etmiş. Çünkü 10. sözün haşiyesinde İsmi Azam yalnız her ismin bir mertebesinden ibaret olduğu zikredilmemiş. Belki çok yerlerde demişiz, İsmi Azam'dan ve her ismin azami mertebesinden tezahür eder.
İsmi azamı ispat etmekle beraber her ismin bir mertebe-i azamı var ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bunlara mazhar olduğu gibi Haşr-ı Azam'da onlara bakıyor. Mesela ismi Halik meratibi benim Halikimden tut ta Halik-i Külli şeye kadar olan mertebe-i azama kadar meratibi var. O şüpheli zatın her ismin bir mertebe-i azamı olduğunu tezif etmek niyetiyle mutasavvıfayı mütefelsife fikridir demiş. Halbuki başta İmam-ı Azam, İmam-ı Gazali, Celaleddin Suyuti, İmam-ı Rabbani, Şah-ı Geylani gibi sıddıkîn-i muhakkikin İsm-i Azam'ı ayrı ayrı görmüşler. İmam-ı Azam demiş, El Adıl, El Hakem İsmi Azam'dır ve hakeza. Her neyse bu mesele bu kadar yeter.
Evet. Demek ki bir şehrin müftüsü onun söze satiye bakmış. Bazı noktaları tenkit etmiş. Abdülmecid abi de kardeşler onun tenkitlerine cevaplar vermiş. Verdiği cevaplar demek doğru, kafi. Yalnız iki yerde onun demek ki o vahiy olan, sati olan sualine Abdülmecid abi de sati cevap vermiş. Sadece onları tavsiye ediyor. Onlar neler? Birincisi Haşr Risalesi umma bakar. Değil mi? Münkürleri de izah eder. O zat demiş ki, hayır demiş, Haşr Risalesi umma bakmaz. Niye? Cenab-ı Hak isimlerin sıfatlarına bina edilmiş. Ancak ehli iman Allah'ı kabul edecek, isim sıfatını kabul edecek. Ondan sonra Haşr Risalesini dinleyebilir diye tenkit etmiş. Abdülmecid abi de ona verdiği cevap da aslında yanlış değil ama nakıs. Demiş ki, Haşr Risalesini hatırlarsanız ilk önce temsil var. Sonra hakikatler girmeden önce 4 tane işaret var. Birinci işarette tevhidin ispatı var. İşte bir köy muhtarı olmaz, bir ustası olmaz değil mi? Bunlar tek tek her bir paragrafta izahlar yapılmış. İkinci işarette de uluhiyet ne yapıyor? Risaleti katı bir surette iktiza eder. Güneş varsa ışığın varlığı gibi uluhiyet hakikati kesinlikle risalet ışığını ne yapar? İktiza eder. Onun 9 tane sebebi anlatılmış. Dolayısıyla Abdülmecid abi oraya nazara vermiş. Yani Haşr Risalesi'nin başında tevhid anlatılmış, risalet anlatılmış. Yani münkürler ilzam edilmiş. Ondan sonra haşr anlatılmış diye cevap vermiş. Aslında cevap nedir? Noksandır. Niye? Çünkü orada Haşr Risalesi 12 tane hakikat üzerine bina edilmiş. Her bir hakikatte 3 tane şeyin ispatı varmış. Bir, hem Cenab-ı Hakk'ın vacib vücudunun ispatı, hem isim ve sıfatlarının ispatı, hem de isim ve sıfatlar üzerinde haşr bina edilmiş. Yani her bir hakikatte 3 hakikat birden ispat edilerek gidilmiş ama Latif nazarla ne yapamıyor? Tam tefrik edemiyor. Dolayısıyla mevcudata, asara nazar çevirdiği için eğer münkür olan birisi mevcudat ve asara inkar edebilirse ancak haşrı inkar edebilir. Yoksa <coughs> inkar edemez. İşte orada misal verdi. Kainatta ne vardır? Muntazam efal vardır. Muntazam fiil ise faili gösterir. İntizamlı mizanla demek o fail iş görüyorsa o zaman adil birisi, hakim birisi vardır. Bak diyorum ki kainattaki neye bina edilmiş oldu? Kainattaki nizama, kainattaki mizana bina edilmiş oldu. O zaman kainattaki nizam ve mizanı inkar edemeyen birisi de haşrı inkar edemez. Dolayısıyla her bir hakikatte böyle şekilleştirilmiş. O zaman bize de bir usul gösteriyor üstadımız. Münkürlerden en halis müminlere kadar herkesin kendi seviyesi istifade edeceği noktalar var Haşr Risalesi'nde. Üstadımız ilk yazdığı zaman diyor 50 defa okumuşum diyor. Her okuduğumda ayrı istifade etmişim diyor, değil mi? Yani biz ne kadar okusak demek, dikkatle baksak kendi seviyesi demek istifade edeceği çok noktalar var. Demek sadece münkirlere değil, en kamil müminlere demek bakan veçesi de var. İkinci noksan suali nedir? Her ismin azam mertebesi vardır meselesini ne yapmış adam? Müftü tezif etmek istemiş. Yani alay etmek, böyle onu hafife almak istemiş. Halbuki her ismin azam mertebesi ve ismi azam mertebesi bütün muhakkikin ne yapmışlar? Kabul etmişler değil mi? Üstadın burada misaller veriyor işte. İmam-ı Azam Hazretlerinden, Gavs-ı Geylan Hazretlerinden, İmam Rabbani Hazretlerinden, Celal Suyuti Hazretlerinden değil mi? Hepsi İsm-i Azam'ın ve her ismin azam mertebesinin varlığını söylemişler. Oysa sadece bazı demek ki sofi olanların, demek mutasavvıf olanların kabul ettiği fikirdir gibi baktırmış. Halbuki öyle değil. Hazreti Ali radıyallahu anh İsm-i Azam 6 tane esmadır demiş. İmam-ı Azam Hazretleri İsm-i Azam El-Hakem El-Adıl demiş. Çünkü kendisi Adıl ismiyle gidiyor ya. Yani mesela hukukullahı ve hukuk ibadı hep göstermek istemiş değil mi? Fıkıhla uğraşmış. Fıkıh neye bakıyor? Fıkhın tamamı Adıl ismine bakıyor.
Evet abi.
Dolayısıyla kendi o isim dairesinde olduğu için o ismi ne yapmış? Azam olarak görmüş. İmam Rabbani Hazretleri Kayyum ismini azam mertebede görmüş. <coughs> O zaman her bir demek muhakkimin ismi azam farklı olmuş. Gavs-ı Geylani Hazretleri Hay ismini azam mertebede görmüş. Demek o zaman her ismin azam mertebesi vardır ve ismi azam vardır. Her ismin azam mertebesi adeta hükümetin dairelerine benzetmiş üstadımız. İsmi azamı da bütün o daireleri, bakanlık daireleri içerisine alan Başbakanlık dairesine teşbih etmiş.
Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın demek kainatı idaresinde her ismin demek ki azam mertebesi ve ism-i azamın demek mertebesi bir tasarrufat var. Haşir de bunları anlamak da mümkün oluyormuş. Bunlar üzerine bina edilmiş. Mesela Cenab-ı Hakk'ın dar dairede Hay isminin tecelliyatını görse, dar dairede bir ism-i azam mertebesine Hay isminin mertebesine mazhar olsa, böyle birisi bütün insanların, cinlerin, meleklerin, ruhların hayatını birden Cenab-ı Hakk'ın vermesi, haşirde hayatlandırmasını anlayabilir mi? Yani bu şuna benziyor. Mesela bir bölük komutanı mertebesinde bir komutanın icraatını, idaresi gören birisinden ordu komutanının icraatını beklemek mümkün olur mu? Mümkün olmaz değil mi? Onun için demek ki bütün tasarrufat birden görecek ki kolaylıkla Cenab-ı Hak haşirde hayat verir desin, haşirde adaletle muamele eder desin, haşirde hikmetle muamele eder desin. Çünkü kainat büyüklüğünde bir hikmet görüyor, kainat büyüklüğünde adalet görüyor, kainat büyüklüğünde bir rahmet görüyor, kainat büyüklüğünde bir Allah rahmetiyle muamele eder desin. Eğer bunları kainat büyüklüğünde göremezse, azam mertebe göremezse haşirde ne yapamaz? Tam anlayamaz. O zaman demek haşr-ı azamı anlamanın yolu, tahkiki olarak anlamanın yolu İsm-i Azam'ı, her İsm-i Azam mertebesini görmekten geçiyormuş. Yoksa gece adamı gibiymiş. Gece adamı ki diyor, hiç diyor güneş görmemiş. Güneşten bahsedilse kabul edemez. Çünkü görmemiş ya. Ancak duyanlara itimat eder. Takliden hayalinde bir güneş düşünür, öyle bir güneş kabul eder. Öyle de İsm-i Azam'ı, her İsm-i Azam mertebesini görmeyen birisi, anlayamayan birisi Haşr-ı Azam'la alakalı azami cilveleri, tecelliyatı işitince ne yapar? Ya kabul etmez, edemez ya da takliden kabul eder. Tahkiki bir surette kabul etmesi, evet doğru, hak, böyle olur, böyle olması lazım diyebilmesi için güneşi ve güneşin her tasarrufatını yapması lazım diyor, görmesi lazım diyor. Onun için bu bir tasavvuf demek meselesi değil. Bu bir tahkik meselesidir. Onun için de ehli tahkik olan büyük zatlar hep İsmi Azam'dan, her İsmi Azam mertebesini ne yapmışlar? Bahsetmişler. Fakat mazhariyetler farklı farklı olduğu için de İsmi Azam'ı farklı farklı görmüşler.
Demek ki o bütün mekan ve zamanları ihatadan büyük fiili göremeyince, değil mi?
Evet.
Oradan fiilden faile, değil mi? Azam mertebedeki tecelliyatına geçememişler. O zaman da haşre inanıyoruz ama akıl bu yolda gidemiyor.
Geçememişler.
Halbuki akıl bu yolda gidiyor yani bu şekilde, değil mi? Bütün mekan ve zamanlarda bir ihateden bir fiil var yani.
Haşr-ı Azam'daki fiil ne kadar büyük olursa olsun, kainattaki tasarrufa görmesi bunu yapan elbet bunu yapar.
Evet diyor yani.
Diyor, kabul ediyor.
Evet abi.
O zatın sathi ilişmesinden üç cihetle memnun oldum.
Biz ilişkince canımız sıkılıyor değil mi Yasin abi? Birisi arkadan gelse, mesela üstada ilişse, Risale-i Nur'a ilişse canımız sıkılır değil mi Bekir abi? Ama Üstad Hazretleri memnun oluyor. Bak Haşr Risalesi'ne ilişiyor. Hatta sati bakmış. Adam bilmiyor ama biliyor gibi konuşuyor. Hatta büyük zatlar tezif etmiş oluyor yani. Büyük zatlar kabul ettiği hakikaten yok diyor. Onu tezif etmek fikriyle azam mertebe tecelli yoktur falan diyor. İsmi azam yoktur, ismi azam mertebe yoktur diyor. Bilmediği halde böyle ahkam kesiyor. İnsanların da canı sıkılır. O Üstad Hazretleri memnun oluyor. Niçin? Üç tane sebebi varmış. Bakalım. Neymiş abi?
Birincisi, tenkit etmek istediği halde edemediği için gösteriyor ki, 10. sözün hakaiki kabili tenkit değildir. Olsa olsa teferruat kabilinden bazı ibarelerine ilişebilir. İkincisi, İnşallah âli bir zeka ve gayreti bulunan Abdülmecid'i gayrete getirdi. Hulusi'ye yakışacak çalışkan, müteyakkız bir arkadaş oldu. Üçüncüsü, o zat müşteridir ki ilişmiş, müşteri olmayan lakayt kalır. İnşallah ileride tam istifade edecek.
Demek niye memnun oldu? Üstad'a sorsak, Üstad'ım niye memnun oldun? Üç sebebi var. Bir, onun söze bakan sebebi var. İki, Nur talebesine, onun sözün naşirlerine bakan veçesi var. Üç, tenkit edene bakan veçesi var. Üç cihette de nedir? Memnun edici vaziyettir. Onun söze bakan ciheti demek onun sözünün hakikatini tenkit etmek istiyor ama tenkit edemiyor. O da o hakikaten ne kadar kuvvetli beyan edilmiş. Güzel beyan edilmiş. O da hakikatin güzelliği neyle gözüküyor? Adam müftü olduğu halde, tenkit etmek istediği halde tenkit edememesiyle o hakikatin demek kuvveti, yüksekliği gözükmüş oluyor. Kabili tenkit değildir. İkincisi, tenkit edilince o hakikati neşreden kişiler ne oluyormuş? Gayrete getiriyormuş. O da Abdülmecid abi ne yapıyor? İzah etmek zorunda kalıyor. Ondan sonra sorulan suallere cevap vermek için demek daha dikkatli onun sözü belki bakacak. Ondan sonra cevap vermiş olacak, cevap vermediği noktaları araştıracak. Gayrete getiriyor. İstifade etmesi oluyor. Dersten kalan bir kardeş vardı. Ondan sonra bir türlü kitap okumuyordu. Bir gün sınıfta hocası böyle din aleyhinde şeyler söylemiş. Bu da şimdi hamiyeti var. Mukabele etmek istemiş. Hem hoca olduğu için susturmuş, konuşturmamış. Hem de bu diyor, ben diyor konuştursa diyor, baktım diyor, çok da konuşacak <laughs> seviyem yoktu diyor. <laughs> Yani diyor, nasıl diye ispat edeceğim diye de bir taraftan da düşündüm diyor. Parmak aldım, konuşmak istedim ama diyor. <laughs> Çok da diyor, anlaşacak şeylerim yoktu diyor. Ondan sonra çok ciddi kitap okumaya başladı. Ya ben dedi çok eksiğim dedi, çok eksiklerim var, tam anlamamışım diye. Yani birilerinin tenkidi, ilişmesi ne yapıyor? Böyle gayret sahibi olan insanları himmete getiriyor. Daha dikkatli okumaya sevk ediyor.
Üçüncü sebebi de adam ilişmiş demek bir derece araştırmış. Bak müşteri olduğunu gösteriyor. O da müşteri olan adama demek ki güzelce gösterirse ne yapacak? O hakkı kabul edecek. Demek ki ya yanlış anlamış, yanlış neticeye gitmiş. O zaman senin bu şeyin yanlışlığı doğru damarına basmadan doğrusu gösterirse istifadeyi ne yapacak? Sevk edecek. Bu da güzel bir nokta yani. Demek bazıları hiç de hakaret ediyor. Bana ne diyor? Haşirmiş, onu söylemiş, bir şeyler anlatıyormuş, Bediüzzaman'mış değil mi? Hiç bakmayabiliyor. Adam kafa yormuş, bakmış, okumuş, Haşir'e nasıl istifade ettiğini incelemiş. Bazıları yanlış anlamış, biraz sati bakmış ama olsun yani adam araştırmış yani, müşteri olduğunu gösteriyor. İleride tam istifade edecek diyor. Üst sebepten dolayı demek memnun olmuş. Aynı şey yine geçerli. Demek böyle insanların istifade etmeye götürüyor. Onun sözü kabili tenkit olmadığını gösteriyor. Neşreden insanları da tenkitler işarete getiriyor. İnşallah.
Bu nüktenin bir güzel mealini ya sen ya Abdülmecid kaleme alıp benim selamımla, memnuniyetimle beraber o zata gönderebilirsiniz.
Evet abi.
Mahallenizin imamı Hafız Ömer Efendi'ye selam et ve de ki ben onu kabul ettim. Talebelik şartlarında ona söyle. Pederiniz ve Fethi Bey ve Hoca Abdurrahman sözleri ciddi dinlemeleri beni çok mesrur ediyor. Ben onlara dua ediyorum. Onlar da bana dua etsinler. Seyda namındaki zat, pederinizin intisap ettiği zat değil, ondan evvel gelmiş, iştihar etmiş mühim bir zattır. Başta Sabri, Süleyman, Tevfik, bütün ihvanlar size selam ediyorlar. Kardeşiniz Said Nursi.
Evet. Beni talebeyle kabul etsin diyor. Sadece şartları var. Talebeyle şartları. Kendi malı gibi kabul edecek değil mi? Öyle bakacak. Talebe şartlarını söyle. Üstad niye seviniyor? Bak bazı abiler Risale çok ciddi dinlemesi Üstad'ı sevindiriyor. Demek ki böyle okunuyor ya ben de işte dinlerim. Öyle değil yani. Anlamaya çalışıyor, dikkatli dinliyor, ciddi dinliyor. O da Üstad ne yapıyor? Çok mesrur ediyor. Sözleri ciddi dinlemeleri beni çok mesrur ediyor. Yani ciddiyetle demek anlamaya çalışmak, istifade etmeye çalışmak, anladıklarını tatbik etmeye çalışmak demek bunlar en büyük meseleler.
Allah rızası için. El Fatiha.